Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Alpa Gun nach, dumm, dumm Geschoss, ich lad die Gun nach, guck, wie meine Gun schießt. Boom, boom, ihr seid nur zugedröhnte Pfeife.
Kankas Almanca rap gündem videosu. Biliyorum Almanca rap tayfası şu an seviniyor. Bayağı bir olaylar oldu ve bugün bir tanesini size anlatmak istiyorum. Bundan sonra haftada bir ya da en geç iki haftada bir bir tane Almanca rap gündem videosu çıkarmak istiyorum. Yani habersiz kalmanızı istemiyorum. Bayağı bir olaylar oldu. Bunlardan biri Mero'nun menajeri Volo altmış iki ile Xatar'ın arasındaki kavga ve bir tanesi de Kolja Goldstein ile Bösemann'ın arasındaki kavga. Burada ateş bile edildi. Yani silahlı çatışma çıktı duyduğum kadarıyla. Mero'nun konusuyla başlayalım. Kankas her zamanki gibi hikayeyi size en baştan anlatmak istiyorum. Mero'nun menajeri Volo altmış ikiyi birçoğunuz Mero'nun Balalos şarkısından tanıyorsunuz.
Los, Baller, wo sind deine Jungs, wo? Komme nur mit Volo sechs zwei.
Kendisi Mero'yu ilk keşfedenlerden biri oldu. Mero'nun henüz Instagram'da bin takipçisi mi ne vardı? O zaman Volo altmış iki kendisini keşfetti. Mero Instagram'da acayip bir hype yakaladıktan sonra Mero'ya birçok teklif gelmeye başladı. Mero birçok label'in ilgisini çekti ve bu label'lerden birisi de Xatar'ın A O N label'iydi. Mero'nun bir röportajda anlattığı gibi en mantıklı teklif Xatar'dan geldiği için Mero A O N şirketinde sözleşmeyi imzaladı ve Mero ile birlikte Xatar'ın şirketi acayip bir yükseliş yakaladı. Birçok kişi zannediyor ki Xatar Mero'yu ünlü etti. Ama bence tam tersi kankas. Mero gelmeden Xatar'ın A O N şirketinde S S E O vardı benim bildiğim. Schwester Eva vardı, bir de Eno vardı. Ama fazla bir başarıya imza atamadılar. Ama Mero ile birlikte Xatar da parladı. A O N de parladı ve acayip bir yükseliş yaşadılar. Zaten Mero A O N'de imzalamadan da Instagram'da bir milyondan fazla izleniyordu. Yani bir Instagram videosu bile bir milyondan fazla izleniyordu. Ve Balalos şarkısı ilk gecede bir milyondan fazla izlendi. Ama şimdi kankas bunu Türkiye'de daha fazla bilen yok. Xatar'la Mero'nun arası bozuldu. Mero Xatar'dan ayrıldı. Şimdi arada hatır da kalmadığı için Mero'nun menajeri Volo altmış iki gerçekleri ortaya dökmeye başladı kankas. Bakın bir geçen Instagram hikayesinde Xatar'a adresli neler paylaştı. Mesela burada diyor ki güya seksen Jeep gerçekte en fazla iki Jeep'ti. Biz üç yüz adam toparladık sizin kavganız için ve siz en arkalarda saklandınız. Sadece bizim sayemizde N A V'de yine rahat gezebiliyorsunuz. Şimdi de nankörlük yapıyorsun, güya nargile kafesi kapalı. Şimdi kankas burada kastettiği şu. Xatar Tak Tak şarkısında Azayta ailesine şöyle bir gönderme yaptı.
Was laberst du Glatze noch von U F C, wenn du in den Bullenwagen jumpst, weil du uns siehst? Wie Düsseldorf in der Nacht, achtzig Jeeps. Wie
Şimdi Azayta ailesi kim?
Azarta ailesi büyük bir Arap ailesi ve bu aileden üç kardeş U F C'de dövüşçü, yani kafes dövüşçüleriler. Yani bu aile çok sağlam ve tehlikeli bir aile kankas. Ve benim Almanca rap savaşları videomdan hepiniz biliyorsunuz K C Rebel'le Xatar bir aralar disleştiler. Ama sadece disleşmede kalmadı, silahlar çekildi ve iki tarafın arkadaşları birbirine girdi. O zamanlar Azayta ailesi Xatar'a bulaştı. Yani Xatar'a saldırdılar ve Volo altmış ikinin de kastettiği bu. Diyor ya biz sizin kavganıza geldik, biz üç yüz kişi getirdik. Xatar Tak Tak şarkısında sanki kendisi o kadar insan toparlamış gibi ya da kendisi o kadar jeep toparlamış gibi hava attı.
Der Nacht achtzig Jeeps, wie ne Büffelhorde auf Rache, Morde geplant, aber Schicksal wollte, dass du lebst.
Ama sonra da anladığım kadarıyla nankörlük yaptı Volo altmış ikiye. Yani Volo altmış ikinin kızdığı konu bu. Ama sadece burada kalmıyor kankas. Volo altmış ikinin bu hikayesine Xatar hiç cevap vermedi ve Volo altmış iki bir tane daha hikaye paylaştı. Bu hikayede de diyor ki biz de orada olacağız ve bakalım bir neşemiz yerinde olacak mı? Dua et ki neşemiz yerinde olsun, o zaman belki sahne almana izin veririz. Xatar burada Hook Up Festival'de, yani bir konserde sahne alacağını paylaşmıştı. Ve Volo altmış iki Xatar'ın o hikayesine bir gönderme yapmış. Kankas kendim Volo altmış iki ile konuştum. Dedim ki yani ne diyorsun bu konular hakkında? Anlatsana ne oldu, ne bitti? Yani gerçekler sende saklı. Kankas düşünün bir Mero'yu ilk gününden beri takip ediyor. Ama kendisi bana dedi ki Buğra bak ben sokaklarda büyüdüm. Ve normalde bir tartışma olunca, bir kavga olunca bunu sokaklarda çözerim ben. Ama Xatar bir fake gangsta diyor. Yani eskiden sokaklardayım diye hava atıyordu. Ben gangstayım diye hava atıyordu. Ama şimdi kimse artık Xatar'ı sokaklarda göremiyor. O yüzden hikaye paylaştım. Yoksa normalde ben böyle hikaye paylaşmayı falan bilmem diyor. O yüzden diyor ki yani benden röportaj falan da bekleme. Yani ben böyle kameranın önüne geçip konuşamam. Dedim ki tamam Buğra, sen nasıl istiyorsan, belki başka bir zaman. Mero konusunda diyeceklerim şimdilik bu kadardı. Başka bir gelişme olursa tabii ki size haberdar edeceğim. Şimdi başka bir konumuz daha var. Kolja Goldstein ve Bözemann. Arkadaşlar Bösemann'ı hepiniz Bözemann tepki videomdan biliyorsunuz. Arkadaş hapisten çıktı ve tüm Almanca rap piyasasına saldırmaya başladı. Mesela Eko Fresh'e, Massiv'e, Farid Bang'e, Capital Bra'ya, eins acht sieben Straßenbande'ye hepsine diss attı. Tabii ki azıcık da prim kasmak istiyordu ama kimse cevap vermedi kankas. Ya prim vermemek için ya da adam gerçekten tehlikeli olduğu için. Mesela Mok diye bir adamla internet üzerinden kavga etti. Mok'un kendisi Türkiye'deydi ve Mok buna ters bir cevap verince direkt kendine uçak bileti aldı. Dedi ki İzmir'e uçuyorum şimdi.
Der ist gegangen auf jeden Fall.
Ja, er ist zu weit gegangen. Auch wenn er nicht mehr in Berlin ist, ich weiß, wo er ist. Aber der ist zu weit gegangen. Ja?
Yani böyle bir manyak adam. Kolja Goldstein'ı da hepiniz biliyorsunuz. Hatta Kolja Goldstein sizin hepinize selam yolladı kankas.
Merhaba kankas, buradan Almancı'ya ve Türkiye'ye selamlar olsun. Hepiniz Almancı kanalını izleyin. Selamun Aleyküm Türkiye.
Şimdi kankas, bu aralar Almanca rap piyasasında Almanca rapte en tehlikeli ve en real gangsta rapçi olarak Kolja Goldstein gözüküyor. Geçen Kolja Goldstein'la bir röportaj yaptılar. Bu röportajda Kolja Goldstein nasıl bir gangsta olduğunu gösterdi. Gerçek kokain kiloları gösterdi. Kokain trafiğini, kriminal işlerini nasıl yaptıklarını gösterdi. Yani bu belgeselde gördüklerimi başka bir belgeselde daha hiç görmedim. Şimdi Bösemann'ı biliyoruz kanka. Zaten sataşacak bir yer arıyor. Instagram'da şöyle bir hikaye paylaştı. Orada diyor ki herkes bana Kolja Goldstein'ı soruyor. Ben onu yine skateboard parkına yollayacağım. Yani skateboardçıya benzetiyor. Yani azarlamak istiyor Kolja Goldstein'ı. Kolja Goldstein'ın da cevabı gecikmedi. Ama Kolja Goldstein diyor ki ben fazla internette konuşmuyorum. Yani internet Rambosu değilim. Sadece bir yazı paylaştı. Haftanın sonuna kadar göreceksin gibisinden. Daha sonra bözemann bir YouTube kanalına röportaj verdi. Orada Kolja Goldstein hakkında düşündüklerini paylaştı. Ve en son gelişme kankas, Ingolstadt'ta bözemann polisler tarafından tutuldu ve üstü arandı. Çünkü o civarda bir silahlı çatışma çıkmış. Almanca rap piyasasından duyduğum kadarıyla kankas, Kolja Goldstein'la bözemann buluşmak istiyordu ve bir silahlı çatışma çıktı. Ve bu videoda da duyabiliyoruz. Polisler diyor ki siz barut kokuyorsunuz. Yani gerçekten tehlikeli bir durum ortaya çıktı kankas. Yani Almanca rap piyasası şu an Amerikan piyasasına benzemeye başladı. Kankas, gündem videomuz buydu. Daha çok gelişme olursa tabii ki ilk siz duyacaksınız. Videoyu beğendiyseniz kankas kafanıza göre takılın. Çıktım.